Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün arkadaşlar Save The Gir yani kızı kurtarma oynuyoruz.
Evet.
Hemen birinciden başlayalım arkadaşlar.
Ama baba onu ben yapayım mı?
Eslem dur. İlkini ben yapacağım. Herkes bir kere.
Evet.
Şimdi arkadaşlar elleri bağlı makasla kessin bence. Evet. Yaptık bunu, başardık. Hemen ikinciden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar.
Ama ben bunu yapacağım. Hı.
Hı?
Ben yapacağım bunu.
Ha evet Eslem, sıra sendeydi. Hemen baltayla kır. Hayır.
Ay ya, unuttum ya yapacağım ya.
Eslem.
Ne yapacağım neyse.
Yandığın için sıra bana geçti. Evet arkadaşlar bakın şimdi yapacağım. Hemen baltayla kırıyoruz. Çekiç yani.
Unuttum.
Eslem. Evet arkadaşlar hemen.
Arkadaşlar birazcık kimseye bakmayın. Resmen oynuyor işte.
Hı. Tamam Eslem. Şimdi arkadaşlar hemen burada bir boşluk var. Tahtayla yaparsak tahta kırılır, düşer, olmaz. Kova. Evet, bakın yaptım. Hemen. Evet. Hemen Eslem sıra sende, al. Ben hemen başlayayım. Hemen Eslem ona görünmeden televizyonu kapatırsan dikkatli alır. Evet, kutuyla. Evet. Şimdi Eslem yağmur yağıyor. Şimşek çakıyor. Şimşek çaktığı için yağmurluk. Evet. Aferin.
Her hatta bize.
Evet, sıra bende. Hemen.
Duydum.
Evet arkadaşlar. Bunu da yaptık. 50 altın kazandık. Gördüğünüz gibi. 450 altınımız var arkadaşlar. Level 5. Hemen devam edelim. Kaçıyor. Hemen kapıyı tutturması için, açmaması için sandalye olmaz. O hafif olduğu için kolayca açar. O yüzden koltuk. Koltuk ağır olduğu için açamaz. Hemen şimdi çok karanlık, fener. Evet.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Şimdi önümüze bir köpek çıktı. Oyuncak olmaz.
Ama sıra bende değil.
Hayır Hasan sıra ben değil. Oyuncak olmaz arkadaşlarım. Kesinlikle et. Evet bakın. Gitti. Ve Şimdi Eslem sen oynuyorsun. Al bakalım. Şimdi bir gemideyiz arkadaşlar. Eslem sen de anlat.
Evet arkadaşlar. Demin senden çıkmaz.
Evet, yangın çıkmış.
Şimdi ben üçün oynamak istiyorum.
Ama Eslem onu video izlememiz lazım.
Neyse.
Onu boş ver.
Hadi bakalım.
Peçe. Yani maske gibi bir şey arkadaşlar. Ne olduğunu bilmedim.
Nasıl?
Işık, karanlık, evet. Hemen.
Neden?
Merdiven kesinlikle Eslem merdiven, evet.
Üzerine boyu atarsam ölür.
Evet, hemen ben devam ediyorum. Evet. Top to start, level 7'deyiz bu arada.
Evet.
Şimdi üşüyor, yağmur yağıyor arkadaşlar. Bakın yağmur yağıyor. Hemen çadır kesinlikle. Evet. Doğru. Sabah oldu. Karnı acıkmış. Karnı gurulduyor. Balık yemek istiyor gördüğünüz gibi. Oltayla tutarsak bakın ne oluyor. Bakın bir şey çıktı. O yüzden olmadı arkadaşlar. Size göstermek için onu seçtim. Hemen. Evet arkadaşlar, hemen devam ediyoruz. Top to start.
Ben sen bende değil miydi?
Çadır. Hayır Eslem sıra bendeydi.
Anne.
Çadır. Bu çadırdı arkadaşlar. Evet. Öbüründe de bir şey onu tutup alıyoruz ya. Adını bilmiyorum. Şu. Bunu böyle tutup çekiyor balığı ve yiyor. Adını bilmiyorum. Evet şimdi köpek balığı geldi arkadaşlar. Aa, bağırıyor.
Ama sen bende.
Eslem sıra bende.
Doğru.
Eti böyle atarsak peşinden koşar ve gider. Evet arkadaşlar, karaya geldi ve evet arkadaşlar.
Ama sıra bende.
Tamam Eslem, tamam. Bir sabret, bir sabret, bekle. Şimdi Hindistan cevizi içmek istiyor arkadaşlar. Evet Eslem vur, aferin sana. İçti. Artık ne olduğunu bilmediğimiz şey içti.
Arkadaşlar, efsane değil miyim? Efsane değil miyim?
Bir yamyam gibi bir şey geldi.
Nom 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 nerede?
Yamyam gibi bir şey. Şeker. Evet. Şekeri beğendi.
Hemen Eslem'cim bekle bekle.
Tam bir yer Ateş.
Şimdi işaretle. Ateş, evet arkadaşlar. Helikopterimiz geldi ve merdivenlerden çıkıyoruz ve başardık bunu da. Evet, bu arada sıra bende arkadaşlar. Level 9 bu arada. Toplu start diyoruz. Zombi ormanı. Evet, şarkı dinletelim arkadaşlar. Radyo ile müzik dinlettik. Hemen devam ediyoruz. <laughs> Evet. Bir tane zombi geldi arkadaşlar. Şimdi bu yarım ay dolunay olması lazım. Çünkü dolunayda kurt olur ve zombi de korkar. O yüzden ay dolunay olması lazım ve kurt. Au! <laughs> Eslem. Tamam Eslem, sus sus. Evet, bir tane daha zombi var. Bakın ateş yapıyor orada. Biz de zombi kılığına girersek biz zombi zanneder ve ne sanıyor?
Arkadaşlar size bir tane bir bana bir şey
Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Kız kaçıyor arkadaşlar. Başardık. Eslem sıra sende şimdi. Level 10 Eslem'cim. Dur bekle, bekle, bekle. Hemen kaçıyor kız. Kız kaçıyor arkadaşlar. İki tane zombi var. Şimdi Eslem. Hangisi?
Ama bak çok güzel, çok komik bu.
Tamam Eslem, al videoyu durduruyoruz. Evet, bakalım ne olacak. Aha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın. Yine geldi zombiler. Ne peşimizi bırakmaz zombiymiş ya. Heh. Sustuk. Evet Eslem, aferin. Bakın gördüğünüz gibi. Elektrik çarptı ve korktular zombiler. Ya bu bir tane zombi geldi bu sefer. Evet, aynen yere o benzin dök.
Düştü ve
Evet.
yaptım. Arkadaşlar size bir tane sahne açacağım.
Evet arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.